Melisa'mızın babası da var. Ömer Topal Bey. Hoş geldiniz programımıza.
Evet. Hoş bulduk.
Şimdi biz Melisa'mızı 7 Mart Artvin'in Kurtuluş Gecesi'nden tanıdık. Öyle mi?
Evet.
Daha öncesi de var mıydı?
Var.
Belki daha öncesinde biz görememiştik ama hemşerimizin kızı olduğunu öğrendik.
Sayın Hacıoğlu.
O gecede güzel bir şekilde İstiklal Marşı'nın 10 kıtasıyla okudu. Değil mi?
Evet. Melisa, önce Melisa'dan başlayalım.
Evet.
Melisa ilk tabii ki biz derneğimiz, varımız yoğumuz derneğimiz.
Evet.
Derneğimizde yatıyoruz, derneğimizde kalkıyoruz. Ben şahsım ve diğer üyeler. İlk derneğimizde, derneğimizin helva gecesi.
Hı hı.
2008 2007 yılbaşı helva gecesini düzenliyoruz. Helva gecesinde okudu. Dolayısıyla sonradan Olay TV'de canlı yayında okudu. Akabinde de 7 Mart'ta okudu.
7 Mart'ta okudu. Peki hazır mıdır şimdi biz de alsak programımızda böyle bir İstiklal Marşı'nı okur mu bizim için Melisa? Hı?
Hazırdır. Buraya kadar dernekte o da katkısı olsun.
Peki.
Bu programda şey olsun diye koşa koşa geldik.
Peki bir dinleyelim. Bakalım izleyicilerimiz nasıl bulacak? Biz çok iyi bulduk da izleyicilerimiz bakalım beğenecekler mi?
Evet.
Okuyalım mı? Peki hadi. Al bakalım mikrofonu.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzelen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de metinler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Oynamıyor.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsümde bir serhattim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun boğazsız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçmem. Sana düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme, yazıktır o tadı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan mı şehda? Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan da beni dünyada cida. Ruhumun sen lillahi, şu duranca kemeli, değmesin mabedinin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecile bin secde eder varsa taşım, her dirhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerres gibi yerden naşım. O zaman viskiyerek arşa dayar belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Öyle diyen sana yok, ırkıma yok izmi hal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy.
Aferin ya. Çok güzel okudun ama. <laughs> Helal olsun.
Şimdi Sayın Hacıoğlu, işte derneğimizin kuruluşun amaçlarından birisi de buydu.
Değil mi?
Şahsen ben zannediyorum kaç yaşında Ömer Bey? 4 yaşında görüyorsunuz yani bu herhalde süper bir zeka olması lazım.
4 yaş.
Yani bu kadar şeyi ne siz ne biz böyle bir güzellikle okuyabiliriz.
Evet.
İşte derneğin amaçlarından birisi de bu. İçimizde bulunan öz varlıkları, yeteneklerimizi, güzel zekalı gençlerimizi devletimize, milletimize faydalı insanlar hale getirmek.
Evet.
İşte kocaman alkışı hak ediyor Melisa kızımız.
Evet. Bir kez daha alkışlayalım.
Evet, bir kez daha alkışlıyoruz.
Evet, babası sizler bir şeyler anlatın bakalım. Nasıl ezberledi Melisa'mız bu şiiri?
Evet. Şimdi Melisa ablası var. Orta birde okuyor.
Evet, o da seyircilerimiz arasında mı? O tarafa da bir dönebilir miyiz kameramızı?
Evet, kendisi de burada.
Seyircilere bir dönebilir miyiz? Ablası, folklorcularımız var.
Dolayısıyla kendisi ablası okurken bu da yan tarafta kendisi izliyor, şey yapıyor, dinliyor ve ezberliyor.
Evet.
Şimdi biz 7 Mart'ta dedik. 12 Mart'ta da Sayın Bursa Valimiz Şahabettin Harfut
Evet.
kendisi 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabul günü Teyyare Kültür Merkezi'ndeki anma törenine özel davet ettiler.
Hı hı. Evet.
İl Milli Eğitim Müdürü ile birlikte biz de davete icabet ettik.
Hı hı.
Teyyare Kültür Merkezi'nde de o günün anlamında İstiklal Marşı'nın kabul gününde orada da okudu.
Ne kadar güzel.
Yani ve yurdun diyebilirim çeşitli yörelerinden telefonlar gelmeye başladı artık. Bazı medya şeylerinden de telefonlar aldı.
Ne kadar güzel. Meşhur oldu yani şimdiden.
Biraz şey uyandırdı yani. Evet, kendisi
<laughs> Hoşuna gidiyor mu? <laughs> He? Gidiyor değil mi? Tamam.
Kendi konuşabiliyor mu?
Evet.
efendim, kendisi de konuşuyor.
Kendi konuşsa.
Kendisi bazı mesajlar var herhalde ki.
Tabii alalım bakalım neler söyleyecek bize.
Köydekilerine selam falan.
Mikrofonu biz verelim, sakınmayalım mı?
Evet.
Tamam, birazdan alacağız. Mikrofonumuz var, telefonumuz varmış. Evet. Söyle bakalım. Meşhur olmak güzel mi?
Güzel.
Güzel. Neler söyleyeceksin? Şu anda bütün Türkiye seni izliyor. Bütün dünya seni izliyor.
Oraya televizyon kameraya bakalım.
Evet. Söyle bakalım, birkaç cümle bir şey söyle.
Ben Hüseyin amcanın yanına gitmek istiyorum bir tek.
İstiklal Marşı'nı.
Sonracıma bazen köye gideriz, bazenler gitmeyiz. Onun için fazla gitmiyoruz köye. Bazenler ama gitmeyiz köye onun için.
<laughs> Peki.
Şimdi Melisa bir de Sayın Bakanımla beraber fotoğrafı var.
Evet.
Milli Eğitim Bakanı'yla. 23 Nisan'da özel davetiye gelirse Ankara'ya gitmek istiyor, onu diyor yani.
İnşallah. Peki.
Evet.
Bir telefonumuz varmış. Hemen görüşelim bakalım kimmiş. Alo. Alo. Evet, peki. Telefonumuz kopmuş. Sizinle devam etsek yan tarafta hemen.
Dernek üyelerimizin durumu nedir? Kaç tane üyemiz var? Üye yapmak için zorlanıyor musunuz veya köylülerinizin hepsini üye yaptınız mı? Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Evet. Ben 1971 doğumlu Dursun Aksu, Balcılı Köyü'nden.
Biraz yakın tutalım mikrofonu.
Balcılı Köyü'nden.
Evet.
Ben de 1997'de Bursa'ya geldim. 97'den beri Bursa'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
Yeni yönetimdeyim işte. Toplam bizim 167 üyemiz var şu anda dernek olarak. Bunların 130 tanesi Gürsümüzde, yani Bursa'mızda yaşayanlardan.
Hı hı.
130'u Bursa'mızda, 20'si Adapazarı'ndaki üyelerimizden, hemşerilerimiz, işte köylülerimiz.
Hemşehrilerimiz.
Kalan 17'si de işte çevrelerimizden Amasya, Adapazarı, İzmir, Kocaeli, işte yakın illerimizdekilerden 17'si böyle.
Evet. Hı hı.
Tabii zorla <coughs> özür dilerim. Zorla kimseye üye yapamıyoruz tabii. Üye olmak isteyenlere üye yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. Şu anda yaklaşık muhasebeci arkadaşımız da biliyor ama 12 tane falan üye yapacağımız, yani listede üye olacak kişiler var sırada.
Evet. Evet.
Bu şekilde gidiyor işte üyelerimiz.
Peki başkanıma ben mikrofonu alayım. Bir şey soracağım.
Tabii başkanım devam ediyor.
Evet. Üye aidatlarıyla devam eder herhalde değil mi dernekler?
Buyurun Mustafa Bey.
Benim bildiğim kadarıyla pek fazla böyle mali kaynağı olmayan derneklerin tek bir şeyi vardır. O da üye aidatları.
Evet.
Nasıl üye aidatı ödeniyor mu? Üyeleriniz derneğine
Şimdi o konuda iyi bir yere temas ettiniz. Ben o konuda gerçekten Balcılı Köyü Derneği'nin üyelerini çok ayrıcalıklı olarak kabul ediyorum. Çünkü herkes yani görevini yerine getiriyor. Ben hatta bununla geçen başkanımla da bir yerde yemekteydik de.
evet.
Orada bir arkadaşım bir şey söyledi. Ben sizinle paylaşacağım onu. Şimdi X bir dernek, tam ismini hatırlayamayacağım şu anda. İşte yine Alaçam tesislerinde festival yapmış. Dernek yönetimi demiş ki buraya benim üyelerim geldiği zaman çaylarını şeylerini verin, biz dernek yönetimi olarak karşılayacağız.
Hı hı.
Şimdi tabii çaycı olan arkadaş bunları çay veriyor. Diyor ki dernek karşılayacak, siz para ödemeyin. Hayır demiş, bu dernek zaten bizim. Yönetim de bizim. Bu parayı yine cebinden vermişler. Bizim dernekte o hesap. Öyle bir sıkıntımız yok. Artı bizim derneğin amacı zaten üyelerin bağışları, yardımseverlerin aidatları.
Evet.
Bir de dernek olarak faaliyetlerimiz çok geniş. Yani bir şey yapmak istedikten sonra yapılıyor.
Hı hı.
Yaz festivalleri olsun, konferanslar olsun, Çeşitli etkinliklerimiz olduğu için bunlarla bu açıklarımızı kapatıyoruz.
Peki.
Yani öyle bir sıkıntımız yok ama ileriye daha da büyümek için
Zaten başkanım buradayken herhalde o sıkıntıyı çekmezsiniz pek fazla. Yani olsa bile çekmez.
gayet tabii.
<laughs> Olmaz da. <laughs> Peki. Ben hemen sağ tarafında devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Yine sağ tarafında en köşede bir abimiz kaldı. Nihat Ofluoğlu.
Evet.
Köyün geçimi noktasında, gerçi az önce muhtarımıza da sorabilirdik ama uzaktan aramış.
Evet.
Telefon fazla yazmasını istedik. <laughs> Bu arada size de konuşmanıza başlamadan önce bir telefonumuz varmış, yönetmenim işaret etti. Telefonla görüşelim, daha sonra size dönelim. Alo. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim. Kiminle görüşüyoruz?
Alo.
Efendim sesinizi alıyoruz biz. Kiminle görüşüyoruz?
Alo.
Alo. Anlaşamayacağız galiba. Evet. Sizinle devam edelim. Köyün geçim kaynağı nedir? Balcılı köyünde neler yetişir? Neler yapılır?
Adım Nihat Ofluoğlu. Yaklaşık bazı nedenler dolayıyla 4 ay oldu Gürsu'ya ikamet edeli.
Daha yeni mi geldiniz köye?
Yeni geldim, evet.
Ne kadar güzel.
Bu başkanlarımla belirttiği gibi öncelikle bu Marmara TV program yapımcılarına çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizim köyümüzde malum bu az önce bizim polis Dursun arkadaşımız belirtti. Genellikle %80 gurbetçilikle geçinme sağlanıyor. İkinci bir husus hayvancılık az bir miktarda. Bu meyve olarak da bizim orada en güzel tarafı güzel bir üzüm yetişir. Şu eskiden yani bu Balkibar Bendişehir'i az daha düz olsa İstanbul ayarı diye bir tabir var.
Evet. Ayari.
Bu da şöyle belirteyim. Bu Yusufeli çevre köylerinde bir tek şenlik olarak üzüm şenlikleri bizim Balkıbar'da yapılırmış. Balkıbar mahallesinde bütün çevre köyler oraya toplanırmış.
Evet.
Bu isim de oradan kalmadır. Az daha düz olsa İstanbul ayarı diye o bu şenliklerden dolayı o isim oradan almıştır.
Keşke bir fotoğrafı olsaydı da düz olduğunda İstanbul olacak yerin neresi olduğunu <laughs> gösterebilseydik.
<laughs> Evet. İkinci şey de bu, hani insanlar istedikten sonra her şey yapabilir.
Evet.
Genellikle bu göç olayını ben bu insanlar bir akışa benzedi, suyun akışına benzedi. Hani bir zorunluluk da yok burada. Ben bazı nedenler dolayıyla ben Gürsu'ya ikamet etme zorunda kaldım.
Evet.
Belirli bir insan çalıştıktan sonra bir şeyler var orada yani.
Aslında orada yaşayanlar, şu anda orada yaşayanlar gerçekten köycülük oynasalar bir insan çok rahat gurbete gitmeden geçimini elde eder.
Evet. Evet, ben yaklaşık kendim 55 yaşındayım. Ben yani toplam olarak sıvı yağ yediğimi toplarsam hepsi bir ay olmaz. 4 aydır sıvı yağ yiyorum ben. Yani istedikten sonra memleketimizde böyle bir güzel onarlıklar vardır.
Biraz daha yakın tutalım.
Vardır. Böyle bir şeyler, güzel çalışmalar olduktan sonra her şey vardır.
Evet.
Güzel bal üretim yapılır, hayvancılık yapılır, üzüm seracılık yapılır. Buna benzer şeyler, çok şeyler yapılabilecektir.
Sadece yaz tatiline, yani Mayıs-Eylül arasında Bursa'dan sağdan soldan köye gelen insanlara, bakın o köydeki yaşayıp da dışarı göç etmiş ama yaz tatiline oraya gelen insanlara yağ, peynir satmak için 3-5 aile bir mandıra kursa <laughs> çok rahat geçinirler diye düşünüyorum.
Evet. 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 Ben kendim ufak tefek arıcılıkla uğraşırım. Ticari amaçla değil, evime yetesiye kadar. Ben geçen de bir hastalandım, evden bu balı da getirmişim ben. Oldukça yüreğim ağrıdı benim. Doktora gitsem dedim bu sorunlar çoğalır. Ben dedim en iyisi bir bal yiyeyim. Balı yedikten sonra hiçbir şey kalmadı.
Değil mi?
Bizim bal da böyle bir şeye de sahip.
Evet.
Bizim o yörenin balı.
Peki, ben teşekkür ederim. İkinci şeyde tekrar döneceğim sizlere.
Ben de size çok teşekkür ederim efendim.
Şimdi ilk programımızın ilk bölümüne kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız. Eğer bizlere ulaşmak istiyorsanız bu programa katılmak için 0224 alan kodumuz, 368 0101 nolu hattımız. Bugünkü konuklarımız Artvin ili Yusufeli ilçesi Balcılı Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyeleri. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olmak ümidiyle. Sizinle devam edelim mi? Programımıza ikinci turundayız ve başkanımla devam ediyoruz. Balcılı Köyü Derneği bundan sonra neler yapacak?
Sayın Hacıoğlu, şimdi derneğimizi 2002 yılında kurdu dedik. Bunu kurduk. 2008. Bundan sonraki hedeflerimiz bundan öncekilerin tabii ki fazlası olacak.
Evet.
Önce derneğimizde bir dijital ortama geçme durumu oldu. Web sayfamızı kurduk.
Evet.
Aktif halde şu anda. Hatta onu da hemen hemen bu arada vereyim.
Adresi nedir?
Çift ve çift ve çift ve balcilikoyu.com.
Çift ve çift ve WW, bakın ismi değişmiş Balcılı.
Yani Türkçe olarak konuşuyorum çünkü.
<laughs> Ne kadar güzel.
Bu şekilde bütün
Bir kez daha alalım. Çok hoşuma gitti.
çift ve çift ve çift ve nokta balcilikoyu.com.
Evet.
Bu web sitesi adresimize herkes mesajını, olumlu eleştirilerini, önerilerini yazabilir.
Evet.
Oradan takip ediyoruz, cevapları veriyoruz.
Evet.
Artı derneğimizin lokal çalışmalarında Yeni bir dijital ortam dedim işte, yine bilgisayar ortamında üye kayıtlarımızın tutulmasından tut da bütün meslek gruplarına kadar böyle bir çalışmalara devam ediyoruz. Çünkü üyelerimizin meslek grupları, kan grupları, mesela kan sayımı grupları yaptık. Acil bir durumlarda, kana ihtiyaç olma durumunda böyle bir çalışmalarımız daha önce yapmıştık.
Evet.
Bunları güncelleme durumundayız.
Hı hı.
Hatta bunu belediye ve sosyal kuruluşlarla birlikte ortak bir çalışmamız var yine. Bunu devam edeceğiz bundan sonra. Derneğimiz bundan önce geleneksel hale getirdiğimiz yaz festivalleri her yıl devam ediyor.
Evet.
Daha sonra Çanakkale gezilerimiz her yıl sürmekte. Ondan sonra helva gecemiz yine her yıl devam eden bir geleneksel hale gelmiş. Bu artık olmazsa olmaz bir şey haline gelmiştir. Bundan sonraki gelecek arkadaşlar bunu devam ettirecektir. Hem daha da artı da bu festivaller de sadece böyle işte nedir o? Eğitim amaçlı da yapıyoruz bunları.
Hı hı.
İşte genç arkadaşlara şeylere.
Peki bu seneki şenliğiniz ne zaman?
Bu seneki şenliğimiz tarih tam kesin olmamakla birlikte 6 Temmuz'da, ama yeri henüz tam kesinleştirmedik.
Tarihi belli oldu mu?
Onu gerekirse web yoluyla veya mesaj yoluyla artı üyelerimizin bütün tamamına mesaj yoluyla anında bilgilendirme amaçlı sistemi de oluşturduk.
6 Temmuz. Hı hı.
6 Temmuz'da yeri şu anda tam kesin değil ama biz onu elektronik ortamda artık günümüzün şartları kolay bu şekilde duyuracağız.
Hı hı. Mesajla duyuracaksın.
Medya aracılığı az çok bizde gazetecilik falan meslektaşız bu konuda.
Hı hı. Evet.
Bu konuda duyurmaya çalışacağız. Onları duyururuz, sorun olmaz.
Bu arada medya demişken Gürsu'da kaç tane yerel gazete veya bu işle uğraşan dergi gazete var?
Derneğimiz şimdi Gürsu'da 2-3 oldu sanırım. 3 olacak.
Evet.
3 arkadaş, yani 3 değişik kişiler yerel gazete çıkartıyoruz.
Hı hı.
Herkes bir şeyler kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sizinkisi neydi?
Benim Bölgesel Ortam Gazetesi.
Bölgesel ortam.
Bölgesel Ortam her ay ve 15 günde bir çıkacak bu sayıdan sonra öyle bir yeni yapılandırmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Kısmet olursa iyi bir çalışmalar olacak.
Evet. Peki dernekle ilgili başka söylemek istediğim bir şey var mıydı?
Valla dernekle ilgili buradan bütün üyelerime, Balcılı Köyü sakinlerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü göstermiş olduğu duyarlılık benim için gerçekten ve yönetim kurulu adına da teşekkür ediyorum. Çünkü yani yalnız bırakmıyorlar. Şimdi bir yönetimi tek başına bırakmak o işi tam anlamıyla yapma anlamına gelmez.
Hı hı.
Tek başına yönetim de bir şey yapamaz. Eğer üyeler el birliği olmadıktan sonra bu konuda kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugüne kadar göstermiş olduğu duyarlılığı bundan sonra da göstereceklerine inanıyorum.
Evet.
Hepsine tekrar teşekkür ediyorum.
Peki biz teşekkür ederiz. Halil Bey'le devam etmek istiyorum. Şenliklerde bu sene var mı değişik bir şeyler?
Valla Sayın Hacıoğlu, bu dönemki yönetimde yokum ben. Belli bir süre ara verdim ama tabii dışarıdan desteklerimiz devam ediyor.
Yokum diyene bak, buraya gelmiş yani.
Şimdi şöyle, tabii dernekçilik birlik ve beraberlik demektir.
<laughs> Evet.
Tabii ki burada şimdi 6 yıl gibi bir süre içerisinde yönetimde bulunduk.
Evet.
Yani yokuz diye de yönetimde bulunan arkadaşlarımızı yalnız bırakmak biz Yusufeli'lere yakışmaz.
Evet. Rehavet yok yani.
Tabii efendim. Yani dürüstlük Yusufelilerin sırtına yapışmış en gururlu bir etikettir.
Evet. Evet.
Şimdi bugüne kadar yapılan etkinliklerin organizasyonlarında bulunanlardan kişisi benim.
Evet.
Etkinliklerin organizasyonu gerek sunumu da şahsen kendim yapıyorum. Eğer bu senede yine aynı şekilde daha coşkulu, daha kalabalık bir etkinlik yaparsa, sevgili başkanım bizlere görev verirse başımızın üstüne her zaman destekleriyle yanınızdayız. Sayın Hacıoğlu sadece bu etkinliklerle kalmıyor. Şimdi derneğimiz az önce işte gördüğünüz amaçlardan birisi de böyle genç yetenekleri memleketimize hayırlı evlat yetiştirmek. Kuruluş amaçlarından birisi de Gürsu'da ikametgah eden ve diğer yörelerimizde ikametgah eden bütün hemşerilerimizi, üyelerimizin bir çatıda toplamamızın amaçlarından bazıları da onların acılarını birlikte paylaşmak, cenazesi varsa birlikte ağlamak.